Multimedya Dünyası Ankara'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz iki bin on dört model Peugeot üç yüz bir ve Koray'la birlikteyiz. Koray, bunların bir de kardeşi var galiba.
Citroen C-Elysée.
Aynen. İkisi de aynı ön panele sahip.
Hiçbir fark yok. Aynen.
İkisine de aynı teyip oluyor. Multimedya oluyor.
Aynen dokuz inç. Çerçeve ve soket sistemi zaten birebir araba uyumlu geliyor.
Aynen.
Bütün arabalarda olduğu gibi.
Cihazımız her zaman olduğu gibi işlemcili.
T beş. Yani en çok sattığımız cihaz bu. T beş işlemcili dediğimiz bu cihaz sekiz çekirdekli, iki gigabayt RAM, otuz iki hafızalı. Ee, ya bu özellikle hani RAM'le ilgili çok sorular soruluyor. Evet, RAM önemli tabii ki cihazda. Ön bellek açısından tabii ki önemli ama işlemcinin sayısı da önemli. Yani bak sekiz çekirdekli ile dört çekirdekli arasında çok ciddi fark var. Yani internete bağlanıp YouTube'a ikisine de aynı anda bir standta bastığınızda dört saniyeye yakın bir fark var. O yüzden ürünlerin özellikle teknik özelliklerine bakacağınız zaman çekirdek sayısına ilk başta önem vermenizde fayda var. Bunu belirtmek istiyorum.
Açılışta bile on bir saniye falan fark ediyor.
Kesinlikle. Yani mesela bu cihazın dört altmış dörtlük olan bir üst versiyonuyla kıyasladığınızda ya neredeyse aynı dersiniz. Tabii ki dörtlük daha iyi.
Aralarında açılışta, açılışta bunların arasında da iki iki buçuk saniye fark var.
Tabii. Ya bir saniye belki oynamıyor YouTube açmada. Yani bunu çok defa denedik.
Aynen.
Tabii ki dört altmış dört aldığınızda işin rengi üç yüz altmış derece uyumu vesaire buralara gidiyor da.
D S P Pro geliyor.
Yani tabii ki o cihaz bundan daha üstün ama dediğim gibi dörtlükle sekizlik arasında çok büyük fark var.
Aynen.
Ya da bununla sekiz gigabaytlık arasında büyük fark var. En azından bu teknik bilgiyi bir baştan söyleyeyim çünkü çok soruluyor bu. Ee, bu cihazımız zaten en belirgin bütün videolarda bahsettiğimiz iki tane güzel özelliği var. Diğerlerinden ayıran bir D S P ses işlemcisi olması gerçekten seste büyük bir etki yaratıyor. Çok daha güzel müzik dinleniliyor. İkincisi de H D iki dediğimiz, e, bu kayıt özelliği.
Bu abim
Abimiz istemedi gerçi ama
istemedi değil, abime bahsedemedik. Yani abim enteresandı. Geldi, üç yüz bir için cihaz var mı? Var.
hemen çok doğru. Abi, abi bana ben çabuk çabuk ikna ol-, oluyorum.
Ha, var mı? Var. Kaç para? Bu para. Hemen takalım.
Aslında sormaya gelmiştim dedi. Tabii.
Hemen takalım dedi.
Ya burada işte bak şey çok önemli bak Atilla.
Hemen taktık yani.
Yani ürünü test edebiliyor olması insanların önemli.
Aynen.
Biz işte o yüzden söylüyoruz. Telefonla gün içerisinde yüzlerce telefonla konuşuyoruz. Ama bu ürünleri görmek, yerinde bu şekilde test etmek çok daha farklı oluyor.
Bu arabada bir de cihaz vardı üzerinde. E, markasını belirtmeyelim. Eski tip dört dört Android bir cihaz vardı.
Hı hı.
Artık çok yavaşlamış, bitmişti. O yüzden değiştirdik.
Ya en azından yeni nesil uzun vadede baktığınızda en azından bana göre dört beş yıl götürebilecek bir cihaz diyebilirim.
Aynen.
Tabii teknoloji çok hızlı ilerliyor. Yarın ne olur onu bilemem ama onu da söyleyeyim.
Kamerasına da bakalım istersen. Kamera değişmedi galiba.
Kameraya gelmeden şey yapayım. Söyleyeceğim.
Dediğim gibi hız konusunda bu cihazda bir sorunun olmaz. Ee, Yandex Navigasyon, Google Maps bunlar çevrim dışı, çevrim içi kullanılabiliyor. Kablosuz CarPlay var. Android Auto da aynı şekilde kablosuz ama bazı telefonlarda orijinal kabloyla bağlantı istiyor. Bluetooth zaten cihazımızda mevcut. Görüşmeler ve müzik Bluetooth üzerinden yapılabilir. Kamerayı göstereyim. Eski kamerası var üzerinde. Şimdi bizim normalde e, kendi ürünlerimiz zaten Q L E D. Ekranlarımız da Q L E D. yedi yüz yirmi p çözünürlükle. Yanlış bilmiyorsam bu üç yüz altmış p'ye falan denk gelen bir çözünürlüğe sahip.
Evet.
<clears throat> Çok kötü değil ama arabanın plakasını bile okuyamazsınız dibindeki. Yani burada işte kameranın önemi aslına bakarsanız çıkıyor. Şöyle direksiyon hareketlerini bu araba veri olarak ilettiği için şöyle de çevireyim.
Göster.
Burada gösterebiliyor. Kendi orijinal park sensörleri yok arabanın zaten. Olmuş olsa buradaki radar çizgilerini de yine görebilirsiniz. Teknik cihazın aslına bakarsanız özellikleri bu şekilde. Bir de ben <clears throat> bu videoya da söylesem söylemesem bilmiyorum ama ya ben söylemek istiyorum, artık içimde kalmasın, gerçekten kalmasın.
Allah aşkına söyle. İçinde kalmasın.
Şimdi biz videoları niçin çekiyoruz? İnsanlar bu videoları görsünler. Kendi araçlarına bu uygulamaları nasıl yapıyoruz? Bir fikir edin, edinsinler diye yapıyoruz. Başka bir amacımız yok ama çekmiş olduğumuz, ben çektiğim için özellikle bu konuda sitem etmek istiyorum artık. Özellikle Egea ile alakalı olarak çektiğimiz videoda tasarım olarak beğenmeyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Yani kimisi beğenmiş, kimisi beğenmemiş. Olay plaka. Yani enteresan bir şekilde verdiğimiz şeyde, bilmiyorum hani sen detaylarını gördün mü? Geçen, geçen bahsettim ama yani iş bizim esnaflığımıza falan gitmiş.
Evet.
Bunun reklamını nasıl verirsiniz? Ya ben arabanın videosunu çekerken plakasına bakmıyorum bile. Ya ben görmedim bile. Yani ne olduğunun bir önemi yok. İşi siyasete dökmüş durumda. Ben yani bu videoyu o yorum yapanlar özellikle izlerse, bir de bizim esnaf olsa bu işin diyor e, partiyle alakası yok, onun reklamını vermez diyor.
Ya bizim
Bana ne kimin ne plakası taktığından da.
biz fark etmedik bile reklam verdiğimiz.
Allah Allah, bizim amacımız yani çekmiş olduğumuz şey ya bana ne?
Ya bizim müşterilerimizin, bazı müşterilerimiz diyor ki plakam çıkmasın diyor, onları blue, blurluyoruz yani flu yapıyoruz.
Tamam ya orada dikkat etti.
Onun haricinde müşterimizin plakasına falan bakmıyoruz ki biz.
Ya garip garip şeyler yani, yok plaka şu kadar eder bu kadar eder. Rica ediyorum yani hani biz burada bir iş yapıyoruz. İşimizle alakalı olarak konuşuyoruz. Hani ben bilerek silmedim o şeyleri. Ama özellikle hani şu videoyu izleyen o özellikle esnaflığımıza laf eden arkadaşa bu gönderme gitsin. Bizim esnaflığımızla falan filan bu işin bir hiçbir alakası yok. Herkes işine baksın.
Aynen.
Çok net. Bunu söylemek istiyorum artık, yeter yani. Hani bir sürü yorum var orada. Neyse. Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul bu mağazalarımıza gelirseniz ürünlerimizi test ederek satın alabilirsiniz. Instagram ve YouTube hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir başka videoda tanış- görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Tanışmak üzere.
Aynı zamanda da aslında tanışıyoruz yani.
Evet.
Öyle de bir durum var.
Memnun olduk.
<laughs> Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.